Bir düğün şöleni planlanmakta. Sizi bu özel olayı istekli bir şekilde beklerken bize katılmaya davet ediyoruz. Bu düğün şöleninin gerçekleşeceği gün ya da saatten emin değiliz. Sizi her an hazır olmak üzere kendinizi hazırlamaya teşvik etmek istiyoruz. Önceden hiçbir uyarı olmadan birdenbire bildirilecektir. Hangi gün ve hangi saatte olacağı hakkında size hiçbir uyarı verilmeyecektir. Yemek hazır olduğunda damat sizi almaya gelecektir. Eğer sizi hazır bulmazsa sizi bırakıp gidecek ve bu düğün yemeğini sonsuza dek kaçıracaksınız. Başka hiçbir fırsat, katılacak başka bir yemek olmayacaktır. Sonsuza dek çok geç kalmış olacaksınız. Düğün yemeği kuzunun düğün şölenidir. Tanrı'nın oğlu İsa'yı halkını yücelikte sonsuza dek onunla birlikte olmaları için almaya göndereceği zamandır. Hazır olmayanların dağlara ve kayalara kendilerini saklamaları için yalvaracakları zamandır. Siz hazır mısınız? Hazırlanmak için ne yapmalıyız? İsa Matta 4:17'de tövbe edin. Çünkü göklerin egemenliği yaklaştı der. Romalılar 10. bölüm 9. ayet İsa'nın Rab olduğunu ağzıyla açıkça söyler ve Tanrı'nın onu ölümden dirilttiğine yürekten iman edersen kurtulacaksın. Tanrı'ya övgüler olsun.